Ahir Zaman Cadısı. Başınızı okşarken beyninizi mıncıklayan program. Merhaba Ahir Zaman Cadısı'nın dostları. Dijital Masal Şatomuza hoş geldiniz. Bugünkü masalımız e, Kurbağa Prens. Biliyorsunuz masal anlatıyor gibi, yani aslında masalı anlatmıyoruz. Bildiğiniz masalları analiz ediyoruz beraber. Ama çocuklar için değil, yetişkinlerin bilinç dışı için analiz ediyoruz. Çünkü masallarda kendimizi buluyoruz. Peki Kurbağa Prens masalı. O sürekli çocukluğunuzdan beri dinlediğiniz, sonra da çocuklarınıza dinlettiğiniz. Ne anlatıyor? Yani itici gelenle yüzleşmeden ruhunun prensini bulamazsın teması. Yani bir gün bir kurbağa öpeceğiz ama önce kendi içimizdeki kurbağaya bir dokunmamız lazım. Yani e, kuyuya düşen altın topumuz neydi? Buna bir bakmamız lazım. Neden hep itici gelenle yüzleşemiyoruz hiçbir zaman? Ve kurbağaları duvara fırlatmak yerine onlarla niye konuşmamız gerekiyor? Kurbağa ne? Gölgemiz aslında kurbağa. Ona bakacağız şimdi Jungcu bir açıdan. Şimdi ee, topuyla oynayan bir kız işte altın topuyla oynuyor, işte top kuyuya düşüyor, işte kurbağa çıkarırım ama benim istediğimi yaparsan falan filan peşmeken. Masalı biliyorsunuz. Şimdi topun düştüğü yer, eğer o altın topun düştüğü yer bir kader kuyusuysa, oradan çıkan kurbağayı hemen iğrenç, ıı, tiksinç diye damgalamamak lazım. Belki de o seni sen yapan gölgendir. E, hem kim demiş her prens pırıltılı gelir diye? Bazen prensin ayakları yapışıktır ama e, perdelidir <laughs> ama kalbi seninkine uyar. Çünkü prens, prens değil, prensin içindeki bir veçen, bir uzantın, bir özelliğin. Şimdi prenses bu masalda bize kusursuzluk kabuğu içerisinde bir duygusal körlüğü anlatıyor. Yani dışı süslü, içi karışık, söz veririm ama hissetmem, bana ne, canım ne isterse onu yaparım tadındaki halimiz yani. İlgi görmeyi seviyor, ilgi görmek hoş ama sınır da koyasım yok diyor. Bana ilgi de gösterin, bana sınır da koymayın diyen bir e, yapı aslında. Yani bana iyi bir çocukmuşum gibi ilgi gösterin ama sonra da Şunu da yapma ama falan diye söylemeyin. E, çünkü ben hem her istediğimi almak hem de e, sınırsız olmak istiyorum. Şimdi e, terapide klasik olarak karşımıza nasıl çıkıyor bu? Hmm, yani biri benden hoşlanıyor, bana yanaşmaya çalışıyor ama ona tam da içim ısınmıyor. Ama bir yandan da ilgisi de hoşuma gidiyor falan. Hem istemiyorum hem de benimle ilgilensin yani. Ya da onunla sevgili olamadım ama başkasını da hak ettiğini de düşünmüyorum. Yine de bırakamıyorum ama falan diye. Yani ilgiyi de kaybetmek istemiyor ama kendi sınırlarına da çok yaklaştırmıyor. Ya da e, bir ilişkiyle ilgili olarak ya işte iyi biri ama işte yani bilmiyorum ya falan dediğimiz şeyler. Yani kalbiniz kapalı ama görünürlük tutkunuz sonsuz. Yani birileri size, size ilgi göstersin ama siz onu sevmek zorunda olmayın yani aslında. E, altın topuyla oynayan ve kurbağayla karşılaşan kızın hikayesi bu. Kurbağa e, bu masalda kadının gölgede bıraktığı erkek ideal değil diye çöpe atılan eril enerjisi aslında. Yani bir erkekten bahsetmiyoruz. Aslında bir eril enerjiden bahsediyoruz. Kadının da sahip olması gereken bir eril enerjiden. Yani e, ideal olması gerekiyor. O değilse çöpe atıyor. Gerçek bir bağ kurabilecek bir potansiyeli var ama işte e, ilk bakışta sevebilecek, e, sevilebilecek biri mi falan diye düşünmeye e, başlıyor. E, onu o beni sevsin, ilgilensin ama ben ona yet- e, ilgi göstermesem de olur çünkü kafamdaki ideal değil. Yani sevgiyi alayım ama hiçbir şey vermeyeyim. Yani terapide yine bazen şu şekilde karşımıza çıkıyor. Yani onu bir arkadaş gibi görüyordum ama çok da iyi de biriydi ama diye başlar. Ya da sevgilim değil ama başka biriyle olmasını da kıskanıyorum dediğiniz kişiler. Ya da sanki ben yeterince güzel olursam o da değişir. Ee, işte kurbağa burada kadının içindeki karmaşık reddedilmiş, e, kendi reddettiği bir arzusu. Yani orada görülme, sevilme, değer görme, farkına varılma arzusu var. Ama onun karşılığında vermesi gereken bir şeyi vermeme. Hatırlayın, bu Kurbağa Prens masalında da altın topunu almak istiyor kız ama kurbağanın ondan istediği işte yanağıma bir öpücük kondur, benimle bir yemek ye.
İşte birlikte e, aynı odada uyuyalım falan gibi taleplerini reddediyor. Yani kendisi kurbağa kurbağadan e, topunu geri alıyor, altın topunu, ama ona onun karşılığında bir şey vermek hiçbir şekilde istemiyor. Peki bu masaldaki kral, aslında kral, söz verdin mi tutacaksın kızım falan diye kızını ikna etmeye çalışan kral aslında e, toplumsal doğruları bize dayatan süperegonun nöbetçi memuru burada e, masaldaki kral. Söz verdin mi tutacaksın. Ne hissettiğin önemli değil, ahlaki olan bu, dürüst olan bu falan diye. Yani duygunu sormaz süperego, davranışını kontrol eder. Baba süperegoyu orada e, temsil ediyor. Çünkü senin ne hissettiğini, ne istediğini falan sorgulamıyor. Sadece topluma uygun davranıyor musun ona bakıyor. Yani terapide çok sık duyduğumuz o klasik baba tavrı. Baban ne derdi? Doğru olanı yap derdi ama hislerine kapılma. Ağlaman çözüm değil, adam gibi davran işte. İşte o yüzden e, prensesin iç sesi hep şöyle diyor. Babam onaylasın ama ben yine de istemiyorum. E, bir, bu iç çatışmanın adı da baba onayı yani. E, kalp, e, kalbin, ya baba onayı toplum onayı demek aslında. Yani toplumun e, onayladığı şeyle kalbinin hissettiği şey arasında gidip gelmek. Masalda kurbağayı duvara fırlatıyor. Ee, yani bastırılmış öfkeyi e, bir dönüşüm aracı olarak kullanıyor. Prenses sonunda patlıyor. Eh yeter artık diyor ve bom! Gölgeye duyduğu böyle iğrenme, kendi gölgesine duyduğu, kendi kabul etmediği tarafına duyduğu iğrenme, tiksinme yerini içsel bir yüzleşmeye bırakıyor. İşte gölgesiyle yüzleştiği anda, kurbağasıyla yüzleştiği anda gerçek bir dönüşüm başlıyor ve o kurbağa bir prense dönüşüyor. Yani e, gölgesi onun kendi gücüne dönüşüyor. E, kadının kendi gücüne dönüşüyor. Yani bazen e, bastırdığın öfke seni özgürleştirir. Yani kız en sonunda eh yeter artık deyip kurbağayı duvara attığında, yani öfkesini dışarı vurduğunda, yani süperegonun ya da toplumsal baskının, yani şeydeki masaldaki babanın her dediğini yap, e, istemediği halde yapmak burasına gelip e, maskesiyle, personasıyla cici bir kız olmaya çalıştığında her seferinde gölgesini büyütüyordu arkada. Ve bu büyüyen gölge en sonunda e, gölgesi, öfkesi yani patladı ve bir güç olarak ortaya çıktı. Çünkü gölgelerimiz bizim düşmanımız değildir. Onlar bizim gücümüzdür. İşte o öfke bazen özgürleştirir. Öfkeyi çok bastırırsanız gölge olarak büyür ve size zarar verir. Yani yeter ki o öfkeyi e, E, kontrollü, düzgün bir şekilde açığa çıkarabilin. Onunla iletişim kurabilin. Yani e, kurbağayı duvara değil de iç dünyanıza doğru fırlatırsanız onun bir prense dönüştüğüne, yani o çirkin tarafınızın bir güce dönüştüğüne, öfkenin bir güce dönüştüğüne, kendi hayatınıza sahip olabilme gücüne dönüştüğünü görebilirsiniz. Prens aslında gölgeyle yüzleşmenin ödülü. Yani kurbağa, kabuk, gölge, prens ise onun o gölgeyle yüzleştiğinde ortaya çıkacak olan öz, yani senin gücün. Ancak kurbağa içeri alındığında, yani kurbağa, yani gölgenle yüzleştiğinde, yatakta dahi birlikte kaldığında, yani mahremiyet, sevgi, kabul, kurbağayla uyuması kızın, prensesin odur. Kendi gölge yönüyle tanışması, onunla yüzleşmesi, onunla barışması, onunla iletişime geçmesi demek. İşte e, ancak o zaman güçlenebiliyor. Yani sen kurbağadan kaçtıkça hayat sana ideali getirmiyor. O dönüşüm sen gölgeyle kalabildiğinde, aynı yatakta uyuyabildiğinde prense bir güce dönüşebiliyor. Şimdi e, ahir zaman cadısı gözüyle sembollerimize tekrar bakalım o zaman. E, bu prensesin altın topu neydi? E, ruhun saf arzusu aslında. E, ve e, düşürdüğü, yani topu düşürüyor biliyorsunuz, düşürdüğü ama aslında aradığı o gerçek istek. Hayatında en çok neyi kaybettin? Hala e, bu kaybettiğin şey için e, yalancıktan gülümseyerek ya önemli değil ya falan mı diyorsun yani? Peki kuyu ne bu masalda? Yani o, o altın topun düştüğü kuyu aslında bilinç dışı derinlik. Yani ruhun e, kapak kapatılmış tarafı, yani açığa çıkmayan tarafı. Terapi odasında kuyuya bakmaya e, korkan çok insan var mesela. Peki yatakta uyumak, aynı yatakta uyumak ne demek e, kurbağayla? Gölge yönünle yakınlaşmak, onu tanımak, anlamak, gölgenle iletişim kurmak demek. Yani sevgisizliğe rağmen yakınlık kurabilmek ya da sevmediğin yönünle yüzleşebilmek. Yani bu en derin temas, gölgeyle kurulan temas. Sofrayı paylaşmak zorunda kalmıştı kurbağayla. Yani gölgeyle ilk defa kahve içiyorsunuz diye düşünün. Henüz e, birlikte aynı yatağa girmedin gölgeyle, yani çok yakınlaşmadın ama tanışma aşamasındasın. Yani bir duyguyla yüzleşmeye ilk cesarettir sofra paylaşımı e, bu masalda. Duvara fırlatmada kurbağayı bastırılmış duyguların patlamasıdır. Sustum, yuttum ama bir gün öyle bir bağırdım ki dediğiniz an işte.
O e, içinizdeki gölgenin yapıcı bir şekilde ortaya çıkması, tabii yıkıcı bir şekilde de ortaya çıkabilir. Onunla kurduğunuz ilişkiye bağlı. Peki bu masal bize ne diyor? Verdiğin söz ruhunla mı yoksa e, süperegonla mı? Yani kendi özüne verdiğin bir sözü mü tutmaya çalışıyorsun yoksa topluma verdiğin maskeyle e, konuştuğun, topluma verdiğin sözü tutmaya mı çalışıyorsun? İstemiyorsun ama ona rağmen evet mi diyorsun? Bu içsel zorbalık e, işte senin kurbağanı büyütür. Onun prense dönmesini de engeller. Kurbağa çünkü bastırdığın e, ihtimaller, bastırdığın potansiyellerin. Ben bunu sevmem. Belki bu yüzden hep sevilme, yani sevmediğin yönlerin yüzünden belki hep sevilmemeyle karşılaşıyorsun. Ve içindeki çirkinle yüzleşmeden de güzellik bir türlü gelmiyor. Prens ancak kurbağa kabul edildiğinde ortaya çıkar. Hayat bazen altın topunu kuyuya düşürür. Çünkü seni içindeki kurbağayla tanıştırmak ister. Senin tiksindiğin şey aslında seni büyütecek olan şey olabilir. Kurbağayı odana almadığın sürece prens hep bir hayal olarak kalacak. Yani gücüne hiçbir zaman erişemeyeceksin gölgenle yüzleşmediğinde. Terapi kurbağayı eline alıp hadi bakalım ne saklıyorsun deme cesaretidir. Kurbağanızla güzel bir hafta dilerim. Görüşmek üzere. Abone olanları süpürgemle gezdirirken olmayanları süpürgemle kovalayacağım. Haberiniz olsun.